Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Diyarbakır. Diyarbakır'da lahmacun ve kebap salonu olarak faaliyet gösteren, kurulduğu günden itibaren sektöründe bir marka olmayı başarmış ve çalışmalarıyla önde gelen bir firma olan Canbey Lahmacun ve Kebap Salonu'na konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Yakup Canbey ile beraberiz. Bakalım Yakup Bey sundukları faaliyetler ve hizmetlerle alakalı bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Yakup Bey merhabalar.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz sormalı iyisiniz.
Bizler de çok iyiyiz. Her şeyden önce bizleri misafir ettiğiniz ve ağırladığınız için Canbey Lahmacun ve Kebap Salonu'na başta da Yakup Bey'e teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun. Yakup Bey burada kısa bir süre içerisinde marka olmayı başarmış ve sektörde de uzun yıllar çalışmaları sürdüren bir firmayız. Buradaki çalışmalarımızdan, hizmetlerimizden, lezzetlerimizden ve ürünlerimizden bahsedeceğiz ama her şeyden önce tüm Türkiye'de bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz adına biraz Yakup Can Bey'i tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben 1986 doğumluyum. Diyarbakır Hazro ilçesinden doğmuşum. Yani ben genç yaşta bu mesleğe adadım. Bizim zamanımızda mesela okumaya fırsat bulamadık ama çalışmaya gayret ettik. Kendi ayaklarımızın üzerine ilk başta işçili olarak hep çalıştık. Ondan sonra 2009'dan bu yana kendi ayaklarım üzerine kendi mekanımı kurdum. Ve şimdi Allah'a şükür mücadelemi ediyorum.
Yani 2009 yılında girdiğimiz sektörde 2009 yılından beri lahmacun ve kebap salonu olarak Canbey ismiyle faaliyet gösteriyoruz. Doğrudur değil mi?
Doğrudur efendim.
Şimdi Yakup Bey, bizler bugün evimize gelen bir misafiri bile ağırlamakta zorluk çekiyoruz. Çünkü hizmet sektörü gerçekten çok zor. Bir şeyi bir insana beğendirmek gerçekten yetenek istiyor. Sizler 2009 yılından beri sektörde ayakta kalmayı nasıl başardınız? Bu başarının sırrı nedir?
Yani ben bu başarının sırrı mesela ben hiçbir zaman kendime patron gözüyle bakmadım. Bir emekçi olarak yeri yerine geldiği zaman çalıştım. Alnımın teri kadar yani her şeyden kendi emeğimle çalıştım. Hani patronum diye geride gelip de diğer elemanları, çalışanlarıyla kendimi şey görmedim. Aynı kıyasa gördüm. Yani işçi de patron da hep kardeştir. Bel bele verdik, bugünlere geldik.
Değil mi? Her şeyden önce burada profesyonel bir ekiple beraber, çalışanlarımızla beraber bir aile olduğumuz için başarıyı yakalamayı sağladık diyoruz.
Yani evet.
Peki burada biraz Canbey Lahmacun ve Kebap Salonu sizlerden tanıyabilir miyiz? Buradaki lezzetlerimiz, ürünlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir Yakup Bey?
Burada biz mesela lahmacun yapıyoruz. Lahmacun da kuşbaşı pidemizdir. Genelde kuşbaşı pidemizi tercih ediyorlar. Yani olabildiği kadar lezzetli damak tadı veriyoruz. Aynı ondan sonra kebap çeşitlerimizdir. Yanında Adana'sıdır, kebabıdır, tavuktur, kanatı, ciğeridir ve kuşbaşıdır. Saç havasını yapıyoruz.
O şekil.
Değil mi? Diyarbakır'ın yöresel bir lezzeti olan saç tava, kebap çeşitleri, lahmacun, pideler.
Evet.
Yani aslında buraya gelen izleyicilerimiz fevkalade lezzetleri burada tadabiliyorlar ve kendileri burada güzel bir zaman geçirebiliyorlar damak tadı anlamında.
Aynen.
Peki Canbey Lahmacun ve Kebap Salonu ürünlerini hazırlarken nelere dikkat ediyor? Burada önemli olan unsurlar nelerdir yani?
Önemli olan temiz ve hijyen bir ortamda hazırlamaktır. Yani mesela kendim her şey kendi elimle hazırlıyorum. Yani kendi elim hem alıyorum, getiriyorum hazırlaması. Yani temizlik bir şekilde buna temizliğe bir dikkat etmemiz lazım.
Değil mi?
Yani olur da hani kalan malıdır. Mesela kasabından tut sebzesinden her şeyinden yani kendin göz önüne kendin görmen lazım. Yani ben onu yiyorsam halkım da yemesi lazım.
Kesinlikle. Yani biz burada her şeyden önce hijyene, temizliğe ve beraberinde ise ürün kalitesine dikkat ederek lezzetli üretimler yapıyoruz diyelim o halde.
Aynen.
Peki Canbey Lahmacun ve Pide Kebap Salonu olarak ileriye yönelik hedeflerimiz ve projelerimiz nelerdir? Neler hedefliyoruz ve planlıyoruz?
Yani hedefimiz, ben hedefim yani Allah'a şükür şimdiye kadar ettiğim şeyi elden etmişim. Ben bütün ekip arkadaşlarımla beraber bel bele verip olabildiği kadar hizmet vermeye çalışıyorum. Ben her şeyden önce istiyorum ki hizmet daima benim için önceliktir. Yani ben işimi severek ve isteyerek yapıyorum. Yani benden olabildiği kadar ben emek vermek zorundayım.
Değil mi? Bizim hedefimiz her şeyden önce kaliteli bir hizmet sunmak ve bizler hedeflerimizi her gün güncelleyerek her gün hedeflerimize koşacağız diyelim o halde.
Evet. Evet. Aynen. Aynen.
Peki buradan son olarak tüm Diyarbakır'da bizleri izleyen, beraberinde tüm Türkiye'de aslında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize Canbey Lahmacun ve Kebap Salonu olarak neler aktarmak istersiniz?
Ben gelen Diyarbakır güzel bir memleketimize, herkese mesela gelenlerde baş üstüne mesela değişik, yani gerekirse tarihi, gerekirse yemeğiyle, çiğ köftesiyle her şeyi mesela burada yani gelen Diyarbakır halkımız da olsun, olabildiği kadar lezzeti ve lahmacunu, kebabıdır, pidesidir tatmasını tavsiye ederim yani.
Kesinlikle onu bizler de tavsiye ediyoruz. Diyarbakır'a yolu düşen tüm Türkiye'den gelen izleyicilerimiz buraya geldikleri zaman Canbey Kebap ve Lahmacun Salonu'na uğramalarını tavsiye ediyoruz. Gelip buradaki lezzetleri tattıkları zaman aslında ne demek istediğimizi çok daha iyi anlayacaklardır, değil mi?
Aynen. Aynen öyle.
Peki Yakup Bey, tekrardan bizleri misafir ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere ve Canbey Kebap Lahmacun Salonu'na çok teşekkür ediyoruz. Ticari hayatınızda sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü durağımız olan Diyarbakır'da kebap ve lahmacun salonunda faaliyet gösteren ve sektörün lider firması Canbey Lahmacun ve Kebap Salonu'ndan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.